Merhabalar. Bugün yine Minecraft'ın en üzücü videolarını izliyoruz. Hazırlıklı geldi.
Pardon.
Ağlayıp.
Biraz ağlayıp geleyim dedim dostlarım. Hoş geldiniz. Ben de Catalina kanalına konuk oldum. Çok mutluyum o yüzden. En üzücü animasyonu mu buldun yine?
Evet, yine.
Bu bayağı üzücü mü ama?
Bu sefer diğerinden daha üzücü.
Ağlayacak mıyız?
Evet, bir Ender Dragon hikayesi. Daha bebek, yavru. Bakalım ne olacak ona. Başlıyorum.
Videoya beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın. Bu videoya Boralo'nun gelmesi şerefine bir on beş bin beğeni bekliyorum. Ayrıca Catalina'ya abone olmadıysanız abone de olun. Başlat.
Başlıyor.
Bakalım Ender Ejderhası'nın üzücü hikayesini izleyeceğiz bugün sizlerle beraber Catalina kanalında. Çok heyecanlıyım Catalina. Ender Ejderhalarını seviyor musun?
Seviyorum. Benim onlarla bir derdim yok. Sen?
Oha, o mağaraya nasıl girdi? Ben de çok sevmem. Bak yumurtası, bak çocuğu.
Evet.
Aa, çocuğuna bak, balık getirmiş.
Balık getirmiş. Şimdi yumurtadan mı çıkacak peki?
Kıyamam. Tabii bu yumurtadan çıkıyor. Ender Ejderhası yaşlanıyor. Yenisi geliyor. Yenisi bu sefer Ender'in hakimi oluyor. O şekilde ilerliyor yani. Ekosistem böyle. Ah, oğlu çıkıyor.
Oynuyor.
Balığı kendine mi getirdi, oğluna mı getirdi?
Oğluna getir canım.
Aa, kız kalk, doğuruyor kız. Bak bak seviyor, kıyamam ya.
Ya.
Ender Ejderhaları da aslında.
Yok mu olacak şimdi?
Bakalım izle, bilmiyorum. Aha. Bebek doğdu. Allah. Küçük Ender Ejderhası.
Aa,
Av, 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 av.
minicik.
Kıyamam ya.
Ya.
Bak daha siyah annesine göre bence.
Evet evet daha siyah.
Bak o.
Diğeri yaşlı diye mi?
Ama doğduğu gibi nasıl ağzına öyle yapıp yedi onu?
Çünkü küçük olsa da o bir Ender Dragon.
Ha, onlar bilerek bunları doğ doğarken bilerek mi doğuyorlar?
Evet.
Vay be. Ender Ejderhası olmak isterdim.
Bak bir günlük oldu.
Bir günde koşmayı öğrenmiş.
O nasıl koşuyor? Uçacak şimdi.
Abi nasıl bir şey dostlarım? İnsanlar, çocuklar bir iki sene sonra öğreniyor yürümeyi. Konuşmayı üç sene sonra, dört sene sonra.
Abartma.
Ne kadar?
Öyle değil canım. Bak uçacak.
Bak uçmayı öğretiyor, uçmayı öğretiyor. Oha! Kesin bu ejderhaya bir şey olacak ya.
Olmasın, hayır ya.
Bence de olmasın ya.
Ama gidiyor.
Ana gidiyor, ana gidiyor kız.
Niye takip etmiyor?
Bak ah, kuyruğunda güle güle diyor bak.
Hayır, uçamıyor.
<laughs> Uçamıyor bu. Bunu kesin birisi bulacak mı? Ah be.
Hadi, hadi kız.
Hadi dene. Oo! Uçuyor ha.
Ya.
Biraz uçuyor sanki.
Azıcık uçuyor. Zıplıyor gibi duruyor. O kıyamam.
Süzülüyor gibi.
E git lan.
Tavuk gibi, tavuk. Oo, burada kocaman bir şehir var. Bu şehirde kim yaşıyor? Köylüler mi yaşıyor? Köylüler yaşıyor.
<laughs> Tabii ki.
Tarlada çalışan köylüler. Ya şu köylüler de hep tarlada çalışıyor. Bitti zaten tarla. Toplasanız onu. Aa, çocuklar var.
Aa, benim de küçükleri var.
Kesin kesin bunlar bunlar Ender Ejderhasını alacaklar bak.
O geldi.
Aa, anne geldi. Bir balık daha getirdi. Peki balık mı yani? Ender Ejderhaları balık mı yiyor?
Öyleymiş.
Yani ben de yeni öğrendim.
Bak oh. Sev biraz olduğuna ha.
Hı.
Sese bak be. Ender ejderhasının. Şimdi o.
Oraya gitmek istiyor galiba.
Anlayacak ki o. Gidemezsin oraya. Hayır. Heh. Yürü içeriye. Öyle bir şey yok. İnsanlar sana zarar verirler. Tamam.
O da... <laughs>
Aa bak. Üzüldü çocuğun üzüldü.
Ama gitmek isteyecek şimdi o. Kaçarak mı gidecek?
E klasik yani. Anne uyudu. Anne de birazcık çocuğunu da içeri soksaymış ya.
Ay kesin bir şey olacak ya. İsim verelim, isim verelim.
Olmayacak. Gidiyor gidiyor uçuyor. Hani uçamıyordu bu.
Öğrendi. Hemen.
Ne ara öğrendi be?
Hemen öğrendi. Ama şimdi korkacaklar.
Aha. Ejderhadan kork... Aa vallahi korkuyorlar. Lan küçük bebek o da, neyden korkuyorsunuz? Bebek ejderhadan korkulur mu? Yuh yuh, yazık size be.
İsim vermedik.
İsmi ne olsun? Ferhat.
Kir, ki, Ferhat.
Ejderha Ferhat. Aha askerler şimdi saldıracak mı? Ama anneni dinlemezsen.
Ama yapmayın. Küçücük o da.
Oha mancınıkla ok atıyorlar dostlarım, şuraya bakın, mancınıkla ok atıyorlar. Hayır vurmayın ejderhayı sakın.
Oha.
Küçücük ejderhadan mı korkuyorsunuz? Bu bebek daha yavru ya.
Hayır.
Hayır. Hayır. Anne hisseder, anne hisseder. Hissetti. Kurtar onu, kurtar çocuğunu.
Şimdi köyün içinden geçecek ama.
Anneyi
O kıyamam. Ay tut kız.
tutar, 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 tutar. Annesi onu tutar. Hayır, ağaca çarptı, hayır. Düştü.
Bir şey olmadı değil mi?
Bilmiyoruz, bakalım izleyelim. Uyan lan uyan. Kanadından vurulmuş, bir şey olmaz.
Ya. Olsun canım. Orası çok hassas noktası.
Kızdırdı anne, anne, anne kızdı. Kızdırmayacaktınız anne ejderhayı.
Ay gidiyor vallahi köye gidiyor.
Şimdi göreceksiniz. Git köye git. Ya bebek ejderhaya sıkılır mı dostlarım? Bunlar nasıl köylü ya? Ya bu yapılır mı yani? Bana söyler misiniz ya? Yapılmaz.
Hala etrafta koşturuyorlar aa diye.
Hala koşturuyorlar. Çok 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 korkuyorsunuz yani. Şu an aşırı sinirli oldum bak, gerildim yani.
Kaç tane mancınıkları var?
Adamlar ordu gibi ya. Bak bak bak.
Abi, arkanı dön be.
Yanlış yaptınız. Bir arkanıza dönün bakalım kim geldi. Ne oldu? Ha, artistler sizi. Ne oldu? Ay bu da kötüymüş.
Ama onlar da sadece köyünü korumak istiyordu bu arada yani.
Anne ejderhayı kızdırmayacaktınız. Alevleri atar ağzından valla. Bu arada Ender ejderhası ağzından alev atmıyor.
Evet.
Normalde mor şeyler çıkartıyor.
Böyle. Öyle bir ejderha.
Burada alev alev atıyor ağzından. Aha abo abo yanıyorlar.
Allah.
Eee ama anne ejderhayı kızdırmayacaktınız. Başınıza gelecekleri bilecektiniz yani. Orada yavru.
Köyü
Yavru bir ejderha. Aha.
bilebilirler evet.
Bak bunlar da kaçıyor.
Görecek ya.
Bakalım. Hayır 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 kaç. Ben bunlara bir şey olsun istemiyorum. Çocuğunu kurtardı, hayır.
Ay.
Baba. Kıyamam ya. Bu tarafta da bak üzülüyorum böyle olunca.
Aa.
Kıyamam ya. Çocuk.
Ay yapma yapma.
Aha. Gitme gitme. Ejderhaya gidemezsin. Bak o geçiyor, altından geçiyor. Oha. Oha.
Yaptı ya.
Öldürdü. Ne?
Nasıl ya? Ay tek başına kaldı.
Bebek ejderha tek başına kaldı.
O da tek başına.
Abo. Büyüdü mü artık?
Ee,
Ha bu eski hali mi? Tavşan avlıyor.
evet. Hayır şimdiki yani işte. Büyüdü.
Büyümedi kızım, hala küçük. Bak.
Yani biraz vakit geçti canım.
No, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Kel mi kalmış biraz vakit geçince?
Evet.
Ha olabilir. Hayır bak başka bir başka bir köylü bu. Bak ejderha yaralı.
Korkuyor da. Kıyamam, korkar tabii ama.
Korkma korkma. E ama şimdi iki tarafta da haklılık payı var da yani savaşmayarak çözebilirsiniz bazı şeyleri ya.
Yapma sakın bir şey.
Yaralı yaralı hayvancağız yaralı ya.
Gördü.
Kaçma yavrum kaçma, kıyamam sana.
O da korkuyor.
Düzgün şeyler düşün ha. Evet.
Yemek çok mantıklı.
Ekmek ver. Oku da oraya bir yarasına bir pansuman yap ejderhanın.
Çıkar şimdi.
Yarasına bir pansuman yap.
Evet.
Hadi.
O. Kıyamam.
Yedi bak, kıyamam. Acıkmış ya. Ekmek karbonhidrat yedi. Allah.
Beğenmedi. Balık yiyor ki. Ha?
Ha ha balık.
Şimdi oldu.
Şimdi onu yer. Balıklar seviyor dostlarım. Aferin, ye onu bakalım.
Afiyet olsun hadi.
Bunu yiyecek şimdi. Löm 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 löm. Yedi mi?
Yedi.
Şu köylüler çok tatlı ya.
Bu da çok şirin.
Aha.
Baksana.
Sevdi bak. <laughs> Nasıl gülüyor, kıyamam. Ağlayacağım şimdi.
Hayır. Okul ama onu pansuman da yapıverim bir ara. Hı?
Evet ama unuttu, ejderha da unuttu oku yediğini yani. Şu an gayet normal hayatına devam ediyor bence.
Yok yok, baksana. Kalktı duruyor orada.
Hadi hadi ya, tedavi edin. Doktor var mı doktor köyde?
O yapacak. Başka kim yapacak? Bütün köy yok oldu.
Kıyamam ya. Girmem içeriye mi diyor. Kız nereye gidiyorsun?
Ne oldu? Hmm.
Ha ben burada kalayım diyor.
Dışarıda tabii.
Bak bak kanadını yalıyor bak, kıyamam.
Aa.
Biraz daha balık bıraktı oraya.
Ha, o yerken o oku çıkartacak.
Ha.
Çok mantıklı. Ama bir şey yapmasın.
Yapabilir.
Acıyacak çünkü. Yok, hissetmedi.
Hissetmedi bile.
<laughs> Tipe bak. O yaraya bir pansuman yapın.
İyileştirir herhalde o kendi kendini bir şekilde.
Yalıyor bak.
Ya.
<laughs> Kıyamam ya. Ama her şey her zaman iyi olmayacaktı. Dünya iyi bir yer değildi. Ve bu yüzden de günler geçtikçe kötülükler de doğacaktı. Diyerek bir ünlü söz söyledi.
Dur şimdi daha şekerler ama oyun oynuyorlar.
O diğer çocuk nerede? O, o siyah saçlı çocuk da bence bu çocuk farklı birileri. Bence aynı değiller.
Galiba öyle, evet.
Evet. O savaş çocuk, daha demin büyük ejderhayı öldüren çocuk bence başka birisi, siyah kafalı. Bak top yapmış, slime'dan top. Ha bak eski yaşadığı ev.
Ay evini gördü.
Orada yaşıyordu eskiden.
Aa, uçamazsın ki, kıyamam, yaralı.
Büyüyünce uçacak.
Şu anda da uçabiliyor. Yaralı olduğu için uçamıyor.
Şimdi bence yarasını tamir edecekler. Tamir etmek nedir? <laughs> Pansuman yapacaklar yarasını.
Hayır.
Bak gördün mü?
Ay gitti hemen.
Gidecek şimdi büyük ihtimal pansuman yapacak, görün. Sandıktan ne alacak? Bakalım. Aha, iyileştirme iksiri geldi.
Aa. Mantıklı.
Hadi git hemen. Ağlama sen de hemen ya.
Aa.
Hemen ağlama oğlum, bir dur ya. Bak. Sabirden derviş muradına ermiş.
Ermiş.
Heh. Oraya iksir dökünce yenilenecek mi?
Oluyor.
Yenileme iksiri bu.
Olacak herhalde.
Bak. Döktü.
Bak şimdi.
Wow!
Yenisi gibi, eskisi gibi direkt.
Yaptık. Hep yalıyor çocuğu da. Hadi bakalım hadi. Uç.
Uçtu valla. Geri dönecek mi acaba?
Döner canım, kardeşi bu, arkadaşı artık. Bak uçuyor, gördün mü?
Evet tamam.
Çocuk şimdi ne kadar havalı. Bak gözleri doluyor gittiği için. <laughs>
Bir şey geliyor.
Geldi, hayır o geldi arkadan.
Ha.
<laughs> Onu da uçuruyor.
Ya. Aa.
Oha.
Aa. Çok şekerler oldu. Çok şekerler ya.
Bak bu diğer çocuk dedim sana.
Ay. Kıyamam. Şimdi görecek onları uçarken.
Babasına üzülüyor bu da tabii. Normal olarak, doğal olarak babası yani.
E yani.
Üzülüyor.
Ama o yapmadı ki.
Bak yukarıya bakıyor.
O değil ki. Ondan niye intikam alacak bu şimdi?
Kesin evet ya. Bu bir şeyler yapacak dostlarım. Kesin bu bir şey yapacak yani. Yüzde yüz. Bak. Ha, tamam kardeşim ama senin de senin de köyündeki askerler de ejderhanın ejderhayı şey yap, çocuğuna vurdu oku.
Evet.
Yani ne, burada her şey eşit şu anda. Aranızdaki bu savaşı bitirmeniz lazım ve düzgün bir şekilde oturup ailece yaşamanız lazım. Ne var bunda yani?
Tamamen yanlış anlaşılmalar. Bak bu da çok üzgün.
Ama bak mağara hep örümcek ağlarıyla kaplanmış. Üzülüyor.
Evet.
Anne yok artık.
Bu tek başına kaldı. Oh.
Ah ah ah, hayat ne kadar acımasızsın hayat.
O sarılmaya gitti.
Şimdi eve geri döndüler bak, geri dönüyorlar.
Evet ama kesin diğeri de takipte.
Geliyor arkada.
Bak.
Hay bunlar başka.
Aa.
Hayır yapmayın, hayır. Oğlum bak oraya gelirim ya, yapmayın, sakın yapmayın, oraya gelirim bak.
Kaç kişi bir de ya?
Küçücük ejderhaya mı gücünüz yetiyor lan sizin? Ha?
Aa, bak işte bak tipine bak.
Tipe bak. Bak bir de vuruyor. Yakaladılar ya.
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 Kafese koyuyorlar. Ya var ya, Minecraft'ta bu köye gidip dostlarım gerçekten hiperoksini içip Minecraft'ta bu köye gidip burayı şu anda temizlemek istedim ya.
Kıyamam ya. Şimdi çocuk nasıl kurtarsın onu? Bak bak yürüyüşe bak.
Ah be çocuğum, ah be çocuğum ya. Eski anıları aklına gelir tabi.
Gelir tabii ki. Ne yapacak şimdi? Herkes peşi peşinde birinden intikam alıyor.
Yanlış. Herkes intikam işte, intikam böyle hep hayatını intikam boyu, intikamla sürdürmek çok yanlış bir şey.
Olmaz. Gidiyor. Kaç kişi var orada şimdi ya?
Köye gidiyor ve arkadaşını kurtaracak. Elmas zırhlarını da giydi. Nasıl gireceksin içeriye?
Tırmanır.
Tırman bakalım.
Defne.
Aa bak
Beni
Aferin.
duvarlardan tırmanıyor.
bekliyor mu? Hı hı.
Küçücük yavrum daha, küçük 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 yavrum.
Evet, diğeri de küçücük ama
Daha bunu yapmadı.
Ama nasıl işte?
yaptığını gördün.
Bak ejderhayı bak, bir de bu kral olmuş herhalde. Hep kralın oğluydu bu, kralı Allah bu geçti.
Nerede?
Öyle büyük ihtimalle evet.
Ha.
Bu çocuk kralın o... Bak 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 bak.
Hayır.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ne oldu? Böyle koşarsınız işte. Uy! Oha, zombi saldırısı. Zombi saldırısı oldu. Bunu hiç beklemiyordum.
Ama sabah da. Bir dakika, çocuk bir şekilde yapmış olabilir mi?
Olabilir. Belki de zombileri bir yerden getirdi.
Belki. Nasıl açacak şimdi onu?
Kilidi kıracak. Çıkar kılıcını oğlum.
Haydi.
Yes.
Aferin.
Hadi uçun uçun hadi sarılmaya sonra sarılırsınız.
Uçun gidin evet.
Hadi uçun sarılın.
Uçun gidin hadi.
Heh, hadi yürü yürü yürü.
Hadi.
Kolayca gidemeyecekleri hepimiz biliyoruz bu arada.
Ay kesin arkalarından vuracaklar şimdi ya.
Ben bakamayacağım galiba.
Yok dur şimdi.
Bu da yanlış.
Evet. Yardım mı edecekler acaba?
Yani
Aa.
yardım edecek.
Evet.
Evet.
Aferin be size. Bak bizim ikiliye bak, diğerlerine bak bir de.
Yardım ediyorlar. Bunlar iyi ikili dostlarım. Bizim kankilerimiz artık. Ee, Wither'ın ismi Ferhat olsun. Çocuğun ismi ne olsun? Cemşit. Cemşit ve Ferhat'ın maceraları.
Bak sana yardıma geliyorlar, gördün mü? Sen onlara kılıç uzatırsın, onlar sana gül uzatır.
Bak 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 şimdi.
Gördün mü? Artık bizim bebek bebek ejderha alevde atıyor.
Anam Defne
Canım büyüdü o.
Baksana.
diyor.
Of çok havalı ya.
Aferin.
Cidden çok havalı ama.
Bak diğeri umarım başka bir şey yapmaz düşündüğümüzden.
Yardım et, yardım et. Yardım et sen de, yardım et.
Aferin. Aferin.
Heh, aferin.
Gelme.
Hadi ejderha, hadi yapabilirsin.
Bak gelirsin.
Mutant zombiyi bakalım indirebilecekler mi? Hayır!
Hayır. Kalk, kalk ayağa.
Hayır, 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 sakın. Sakın, hayır, sakın, sakın.
Bu nasıl tırmanıyor?
İşini bitir onun, işini bitir. İşin bitti işte.
Aferin.
Koş, koş, kurtar, koş. Ejderhayı kurtar.
Bir şey olmamıştır ya, iyidir. İyidir.
Gelme.
Hayır.
Öldü.
Nasıl ya? Hayır, iyileştirirler. Aa bak.
İyi.
İyi olacak. Sana yer de ayarlamışlar güzel güzel.
<laughs> Balık kokusunu alacak bunu yandı. <laughs>
<laughs> İyi, herkesin arası iyi o zaman şu an.
Evet, şu an iyiler.
Ama hiç gerek yoktu bu tür şeylere.
Bence de yoktu.
İlk baştan beri.
Bak ama bu yine kötü olmuş.
Zannetmiyorum ya.
Ama kızgın bakıyor.
Yok yok.
Bak. Ha, gidiyor.
Ay ya.
<laughs> Oo. <laughs> Ve videomuzun sonuna geldik. Bu arada animasyon sahibi Zombi'ye de abone olmayı unutmayın.
Evet.
Harika bir videoydu bence. Gerçekten gözlerim doldu bu arada.
Benim de bu arada, evet.
Çok güzeldi. Gözlerim doldu. Bu mükemmel videoyu beğeni bırakmayı ve Catalina kanalına da abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca şu anda
Sağda ve solda çıkan kartları da tıklayabilirsiniz. Tıkla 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 tıkla.
tıklayın, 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 tıklayın.
İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.
Bay bay.